İddia ediyorum. Bize bir maç verin. Hangi maç olursa olsun. Özkan'la 5. dakikada herkesi ağlatırız.
Abi sizce yapay zeka nasıl etkileyecek spikerlik alanını ya da etkileyecek mi?
Etkilemeyecek. Etkilemeyecek. Yani yok öyle bir şey.
Duygu işi değil mi abi?
Tabii yani yapay zeka kalkıp da bu adam neyin nesi, Rüştü her yerinden öpüyorum Rüştü veya ahtapot musun, örümcek misin demez. Yapay zeka, kimse kusura bakmasın, her zaman doğal ve organik olmak çok önemli. Yapay zekanın duygusu var mı, kalbi? Yok. Ağlayabilir mi ekranda? İlker abi ne dedi? Ağlamak istiyorum dedi Galatasaray maçında.
Evet. Evet.
Çıkın camlara bağırın dedi. İşte şapka çıkartıyorum bu gole dedi. Yapay zekanın dokunamayacağı tek varlık insandır. İnsandır. Yani duygulu insandır. Yani yapay zeka sana aşık olamaz. Yapay zeka seni elinden tutup götürür ama sana sarılamaz. Sarılsa bile o duyguyu vermez. Ama ben maç anlatırken o duyguyu 5 dakikada bize bir maç verin. Bak iddia ediyorum. Bize bir maç verin. Hangi maç olursa olsun. Özkan'la 5. dakikada herkesi ağlatırız. Bak ağlatırım diyorum. 5 dakikada koyun yapay zekayı ağlatamaz. Öyle bir dünya yok çünkü.